Bedelli askerliğin ücreti her yıl katlanarak artıyor. Bedelli askerlik ücreti iki bin on sekizde on beş bin lira iken iki bin on dokuz Haziran'da otuz bir bin üç yüz kırk üçe yükseldi. iki bin on dokuz Temmuz Aralık sürecinde otuz üç bin iki yüz otuz, iki bin yirmi Ocak Haziran döneminde otuz beş bin elli dört, iki bin yirmi Temmuz Aralık döneminde otuz yedi bin yetmiş, iki bin yirmi bir Ocak Haziran döneminde otuz dokuz bin yedi yüz seksen sekiz ve iki bin yirmi bir Temmuz Aralık döneminde ise kırk üç bin yüz elli lira olarak uygulanıyor. Sadece vatandaşın değil, bedelli askerlik siyasilerin de gündeminde. Son olarak M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli değindi bu konuya. Bedelli askerliğin çıkmasını olumlu görüyorum. Bedelliden istifade edecek kardeşlerimiz yirmi sekiz günde deyim yerindeyse Yaylalar türküsünü bile öğrenemeyeceklerdir. Bedelli olacaksa yirmi sekiz güne ne gerek vardır? Bu kadar zahmete lüzum olacak mıdır? Askerliğin teorik eğitimi doğru bir değerlendirme değildir. Madem bedelli askerlikle ilgili düzenleme yapılacak, o zaman bunca kafa karışıklığı ve karmaşaya niye ihtiyaç duyulur? Adı üstünde bedelse verilir, sonuçta ilgililer terhis edilir. Vatandaş fiyatlar bu şekilde artarken zaten önümüzdeki süreçte insanların istese de bedelli askerlik yapamayacağını düşünüyor.
Euro bazında alıyorlar herhalde. Hani Avrupa'daki insanı anlıyorum da Türkiye'de kimin öyle durumu şeyde yani o paralar versin bilmem ne. Zaten e, gündem ekonomi.
Fazla, o fazla, o fazla. Yani ilgisi olmayan bile her şeye zam yapıyor. Bu zam konularda çok abartı bir şekilde fazla.
Ee, zam her şeye geliyor yani askerliğe de getirirler. Yakında suya da zam gelir yani. Benim beklentim o.
Devleti savunmak için para verilmesine gerek yok. Sağlığı yerinde olan her vatandaşın askerliğini yapması gerektiğini düşünenler de var.
E, bedelli askerlik bence e, sağlığı yerinde olan vatandaşın askerlik yapması lazım.
Bedelli yapmayı düşünmüyorum. Çünkü vatanın bedeli parayla değil. Vatanın bedeli ödenebilir ama bu asla parayla e, karşılaştırılamaz. Yani eğer ki olacaksa bedeli para olmamalı.
Ayrıca bedelli askerliğin fakir ve zengin arasındaki ayrıma işaret ettiği de vurgulandı.
Yani bedelli askerlik ülkeye para lazım. Ondan dolayı biraz hani arttırıyorlar. Hani millet askerden kaçma derdinde. Ben yapmam. Yani benim kendi tercihim budur yani.
Onların parası ol var diye ayrıcalıkları ne oluyor? Bu toplumda e, sınıf farkına yer açıyor ve e, aslında bu bizim özgürlüğümüzü kısıtlıyor. Ona göre onlar biraz daha fazla hayata daha erken atılabiliyor. Bunlar, yani aramızdaki fark ne bunda? Hani parası, onun parası var diye hayata neden daha fazla erken atılıyor? Ya böyle bir şeyin zaten olması çok saçma bir şey. Madem bu kadar parasıyla insanlar ön plana çıkıyor, kırk sekiz değil yüz bin milyar olmalı.